Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size bu rengarenk sebzelerden çok lezzetli bir yemek yapacağım. Etli sote yapacağım, mantar sote yapacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Benim böyle büyük bir biberim var. Sizin eğer küçükse 2 tane kullanın. Şöyle alalım. Çekirdeklerini şu şekilde ayıklayabilirsiniz. İri olduğu için şu şekilde ikiye bölüyorum. Ardından doğruyorum. Tabağımıza alalım. 3 adet yeşil biberim var arkadaşlar. Bu 3 adet yeşil biberi de şöyle içine ayıklayalım. Dileyen içine ayıklamadan çekirdekleriyle beraber de halledebilir. Çok küçük olmayacak şekilde kırmızı biberlerle eşit olacak şekilde boyutlarını aynı tutmaya çalışıyorum. Biber kısmı tamam. Arkadaşlar şöyle 6 adet sarımsağım var. Sizinki eğer büyük olanlardansa 3 adet eklemeniz yeterli. Bunu sadece böyle ezeceğiz. Aroması çıksın. Arkadaşlar 11 adet arpacık soğanım var. Siz normal büyük bir soğan da kullanarak ince ince doğrayıp ekleyebilirsiniz. 1 kiloya yakında mantarlarım var. Bunları ben soydum. Buna ben soydum. Dileyen yıkayabilir de ama ben soymayı tercih ediyorum. Soyup silerseniz gayet gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Eğer ki mantarınız bekleyecekse arkadaşlar sakın yıkamayın. Çünkü çok fazlaca su salar. Hemen yemeğe kullanacaksanız yıkayabilirsiniz. Çok küçük olmayacak şekilde doğrayacağım. Bu şekilde şöyle. Büyükleri biraz daha küçültebilirsiniz. Çok da yemeğin içinde kaybolmasın. Adı üstünde mantar sote. Küçükleri 4 parça yapmanız kafi. Bu şekilde hepsini doğrayıp geliyorum. Mantarlarımı güzelce doğradım arkadaşlar. Şimdi 2 adet domatesimizi kabuğunu böyle soyuyoruz. Domateslerimizi güzelce doğradık. Çok fazla küçültmüyoruz arkadaşlar. Şöyle 4'e bölüyoruz. 150 gram kadar da etim var. Et oranını isterseniz efendim oğlum. Et oranını istediğiniz gibi arttırabilirsiniz ya da hiç etsiz de yapabilirsiniz. Lezzet katması adına et ekliyorum. Şimdi ocak başına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 1 yemek kaşığı tereyağı. Yağımız güzelce erisin.
Ramazan geliyor arkadaşlar. Böyle yemek tariflerini muhakkak defterinize kaydedin. Kaydet tuşuna basarak da kaydedebilirsiniz. Ve sevdiklerinizle paylaşın muhakkak. İftarda ne yapacağım, kahvaltıda ne yapacağım diye düşünme derdiniz kalmaz. Tatlı, ana yemek, her türlü tarifi bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma desteğinizi esirgemeyin. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Güzelce yağımız ısınsın. Evet arkadaşlar, yağım güzelce kızdı. İçerisine tekrar malzemeyi söyleyeyim. Arkadaşlar herhalde bu 150 gramdır. 150 gram kadar etimizi koyduk. Bakın rengini hemen değiştirmeye başladı. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu saldı ve güzelce buharlaştırdık. Suyunu bakın şöyle renk değiştirdi. Bu hale gelsin daha da lezzetlenmesi adına. Arpacık soğanlarımı ekliyorum. Güzelce kavurayım. Mantarlarımı ekliyorum. Güzelce soteliyorum. Bünyesinde su olduğu için çok kolay çekebilen bir ürün arkadaşlar. Böyle çok göründüğüne bakmayın. Hemen bitebiliyor. Böyle sönebiliyor. Mantarlarımı soyduğum için herhangi bir kararma olmadı arkadaşlar. Şöyle güzelce bir soteleyeyim ben. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Suyunu salsın. Bir lezzetler harmanlansın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sotemiz şöyle gördüğünüz gibi suyunu saldı. Hatta bayağı da çekti. Üzerine şöyle yarım yemek kaşığı salçamızı ilave ediyorum. Karıştıralım. Salça bütün sebzelere ulaşsın ve bu sayede de pişecek salçamız. Hazır salçalarda maalesef böyle bir sıkıntı var. Şimdi üzerine arkadaşlar biberlerimizi ekliyorum. Bu şekilde bir 20 dakika pişsin, sonra lezzetlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, yemeğin bu aşamasında üzerine su ilave ediyoruz, bir çay bardağı. Bununla beraber kaynamaya devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu aşamada artık lezzetlendirmeyi yapabiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve kekik ilavesi yapıyoruz yine bir çay kaşığı kadar. Güzelce karıştıralım. Şimdi sebzeler iyice kendilerini bırakana kadar pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte yaklaşık bir 20 dakika sonra pişmiş olacaktır arkadaşlar yemeğimiz. Evet arkadaşlar, mantar sotemiz hazır. Gördüğünüz gibi mantarlar kararmadı. Arkadaşlar, bu lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Beğenin ve tüm sevdiklerinizle paylaşın. Allah'a emanet olun.